İstanbul Kültür Sanat Vakfı İ K S F tarafından düzenlenen otuz birinci İstanbul Jazz Festivali kapsamında ilk kez Türkiye'ye gelen ünlü şarkıcı Chris Isaak, müzikseverlere unutulmaz bir gece yaşattı. Wicked Game, Blue Hotel, Baby Did a Bad Bad Thing gibi unutulmaz şarkılarıyla yıllarca müzik listelerinin vazgeçilmezi olan Rock'n Roll'un romantik ve çok yönlü prensi Chris Isaak, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda herkesi büyüledi.
I'm the original American boy. Love you, baby, with all my heart. Ten times better than those movie stars. What you see is what you are. I want to start off our show. I stand and I'm wondering why did you ever leave me? Why break the heart, I'm heavy, huh, of this boy? Put out your hand, open up your heart. How can I love you when we're so far apart? When all I, I want is your love. All I, I want.
Şu anda konserden çıktık Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda ve Chris Isaak gerçekten muhteşem bir konser verdi. İnanılmaz bir performans sergiledi. Gerçekten neden ikonik bir şarkıcı olduğunu, bir müzisyen olduğunu ve neden bu kadar klasikleştiğini göstermiş oldu. Bir kere önce zaten konsere başlar başlamaz ilk defa İstanbul'a gelişini, ilk defa Türkiye'ye gelişiyle ilgili konuştu ve gerçekten metiyeler düzdü şehire ve insanlara. Ve bunca zaman, bu kırk yıllık kariyerimde tüm dünyayı gezmeme rağmen Türkiye'ye nasıl gelmemişim dedi ve gerçekten muhteşem bir atmosferde olduğundan bahsetti. Zaten bütün kalpleri ilk andan kazandı.
No, I don't wanna fall in love. No, I Don't wanna fall in love with you.
Ondan sonra hemen ilk şarkısında seyircilerin arasına girerek müthiş bir iletişim kurdu. Yani böyle ikonik bir şarkıcının bir anda o birebir iletişime girmesi, herkese dokunması, bütün aralarda gezmesi zaten yine kalpleri tamamen kazanmış oldu. Ve ardından da birbiri ardına e, gerçekten e, müzik tarihinde ikonlaşmış şarkılarını, Wicked Game'i, Blue Hotel'i, Baby Did a Bad Bad Thing'i ve birçok Pretty Woman, birçok şarkıyı söyledi. Ve gerçek anlamda herkesi coşturdu. Kostümleri de çok iyiydi.
Oh, how I've missed you. I dreamt that I kissed you. I dreamt that I held you and I lost you again.
Son iki parçası için e, disco topu gibi bir kostümle, bir takımla çıktı. Ondan önceki kostümü de biraz Las Vegas vari, tam bir Amerikalı rockçı Elvis Presley havası veren bir kostümdü. Gerçekten e, bu gece İstanbul Jazz Festivali'nde İ K S V'nin e, gerçekleştirdiği otuz birinci Jazz Festivali'nde muhteşem bir performansla herkesi büyüledi diyebiliriz.